Birkaç indie önerir misin diye sormuş bana. Yani Katana Zero geçen senenin en iyi indie oyunlarından bir tanesiydi. Son yıllarda oynadığımız işte Celeste çok iyiydi. Messenger güzeldi. Ondan sonra daha eski oyunlara bakarsak e, Brother A Tale of Two Sons çok iyidir. Journey çok iyi indie oyundur. Ondan sonra başka aklınıza gelen, benim aklıma şu an gelmeyen birkaç oyun vardır illa ki. Söyleyin, önereyim ben de. Böyle sorunca direkt zart diye hatırlayamıyorum çünkü. To the Moon demiş bazı insanlar. Olabilir. Ben To the Moon'u çok beğenmemiştim. Dead Cells fena değil. Dead Cells güzel. E, Hollow Knight çok seven insanlar var. Ben çok şey değilim. O taraflı değilim. Hollow Knight fena değil. E, Undertale demişler. Bilemiyoruz. Ya ben çok seviyorum Undertale'ı de herkes sever mi onu bilmiyoruz tabii ki. Ee, Spiritfarer bu senenin Celeste olacak abi. Oyun muhteşem, herkese öneririm demiş bir arkadaş Spiritfarer için. Fall Guys'da Will, hayır, hiç almadım daha. Finding Paradise diyorlar. To the Moon'un devamı mıydı o Finding Paradise? Unto the End diyorlar. Messenger. Ori, Ori bağımsız değil ya. Ori Microsoft'un olmalı diyebiliyorum. Yani iki A diye sayılıyor galiba Ori. Touryst belki fena değil. Ee, Tales of Berseria'yı oynamadım. Hiçbir Tales oyununu bitirmedim ben hayatımda. Hotline Miami önermişler. Güzel oyundur. Eski de olsa. Yani.